Böreğe de bak arada, yanmasın.
Tamam.
<laughs> Çalışın bakalım. Hayriye Hanım işleri size yıktı gitti.
Ne demek? Onun işi başından aşkın bugün.
Bir şey mi istedin babacığım?
Yo, kahve diyecektim ama karışıklığı görünce vazgeçtim.
Otur sen, hemen yaparım. Annemdir.
Ben açarım.
Ah.
Hayriye?
Ee, alın şunları alın. Kollarım koptu.
Anne, ne güzel olmuşsun. Nehir abla gel.
Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel.
Doğru söyle.
Aa, gitmiş saçlar. Ay bu ne güzellik kardeşim. Çok yakışmış vallahi, bayıldım.
Biz de ne uzun sürdü bu alışveriş diyorduk. Bize sürpriz hazırlıyormuş meğer.
Ay, akşam insanları derli toplu karşılayayım dedim. Fena mı ettim?
İyi etmişsin, iyi. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Değişiklik oldu işte.
Ben de bazen sıkılıyorum ama cesaret edemiyorum kestirmeye. <laughs>
Oh. Ay yoruldum vallahi.
Otur dinlen sen. İşleri bize bırak.
Ay.
Efendim?
Kiminle görüşüyorum efendim?
Ben Ali Rıza Cevriye Hanım, buyurun.
Ve ben alayım baba.
Nasılsınız? Keyfiniz yerindedir inşallah.
Çok şükür. Sizler nasılsınız?
Hayriye Hanım nasıl?
Hayriye Hanım da iyi.
Size çok gücendim doğrusu.
Alayım.
Efendim?
Çok gücendim dedim, çok.
Niye, bir kusurumuz mu oldu?
Ver baba alayım.
E hadi kalkıp gelmediniz. İnsan bir telefon açıp da teşekkür etmez mi? Hiç mi kadir kıymet bilmiyorsunuz?
Anlamadım, niçin?
Ne demek ne için? Dünyanın parasını verdim size Ali Rıza Bey. Teşekküre değmez mi yani?
Para mı verdiniz? Kime?
Size. Başa kalkmak için söylemiyorum ama vallahi gücendim. Ben varımı yoğumu vereyim, sizi hacizden kurtarayım. Siz bana bir kuru teşekkürü çok görün. Olur mu şimdi? Ben Hızır gibi yetişmeseydim dımdızlak kalacaktınız, öyle değil mi? Neyse. Yapılan iyilik söylenmez ama siz de kibarlığı kimseye bırakmıyorsunuz ya hani. Böyle de bir nezaket kaidesi vardır diye hatırlatayım dedim.
Sağ olun Cevriye Hanım. Sağ olun. Borcumu en kısa zamanda ödeyeceğim.
Aman acelesi yok.
En kısa zamanda ödeyeceğim.
Ne oldu hayatım, ne dedi?
Ne yaptın Fikret? Ne yaptın sen bana? Ne yaptın? Ha?
Ay Ali Rıza.
Beni durumlara düşürdün.
Babacığım.
Sus! Sus konuşma!
Canım yavaş.
Yine aldattınız beni. Yine arkamdan iş çevirdiniz.
Yaman Bey parayı veremeyince mecbur kaldım.
Yazıklar olsun. Ne hallere düşürdünüz beni. Kimlerin ağzına laf verdiniz? Bilir bilmez kimlere avuç açtım. Kimlere yüzümü eğdim. Kimlere mecbur oldum. Düşkün oldum, muhtaç oldum. Niçin ha? Niçin?
Ah ah ah.
Bu tahta parçası için mi? Ha?
Ah Ali Rıza yapma.
Bu sandalye için mi?
Ay canım misafir var yolluklu Ali Rıza.
Bunun için mi? Bunun için mi? Bunun için mi?
Ay ay.
Ha?
Yapma, sakin ol. Gözünü seveyim.
Bunları, bunları kurtarmak için mi? Bunu, bunu, bunu! Ha? Ha, şu televizyonumu değiştik onurumuzu.
Ah Ali Rıza. Ah.
Ah!
Kendine gel Ali Rıza. Yapma, gözünü seveyim.
Neyin mücadelesini verdim yıllarca. Bunlar için mi çalıştım ha? Bunlar için mi yaşadım? Hepsini verseydik gitseydi keşke. Şerefimiz bize kalsaydı. Keşke. Yazıklar olsun bize. Hepimize.
Ali Rıza.
Hayriye Hanım. Bırak gitsin. Bırak. Bakayım kurudu mu?
Ay, ay oynama. Zor yapıştı zaten. Ayrılmasın yine canım.
Bu gece idare etse yarın tamir ettirirsin.
Ay, yapışkan bulaştı elime. Bakıver bir zahmet.
Alo?
Fikret?
Benim ben, yengen.
Ha orada mıydın? Ne yapıyorsunuz?
Sana sormalı. Haberler hep sizde.
Ne oldu hayrola?
Halam telefon etti. Verdiği parayı herkesin burnundan getirdi.
Ya ne diyorsun sen?
Versene. Alo Tahsin.
Canım ne olmuş öyle?
Annem başardı Tahsin. Sonunda beni delirtmeyi başardı. Şu anda öyle öfkeliyim, öyle öfkeliyim ki tahmin edemezsin. O parayı almakla büyük bir hata yaptım ama bu kadar büyük cezayı hak etmedim.
Sakin ol canım lütfen.
Olmayacağım, yeter artık. Bugüne kadar bana yaptığı her şeye katlandım, dayandım. Ama babama yaptığına dayanamam, anlıyor musun? Dayanamam. Onu kimsenin böyle üzmeye hakkı yok. İzin vermem buna.
Merak etme, bunun hesabını soracağım ben.
Tahsin, ben eve dönmeyeceğim.
Ne diyorsun Fikret, olur mu öyle şey?
Gelirsen büyüteceğim ben bunu. Çok kötü olacak o zaman. Hem artık annene tahammülüm kalmadı. Onunla karşılaşmak istemiyorum.
Anlıyorum.
Şimdi daha fazla konuşamayacağım, kapatıyorum.
Eyvahlar olsun.
Babam geldi. Hoş geldin baba. Ne olmuş?
Anne! Anne!
Şşt! Annen hasta.
Bu numaralara karnım tok. Kalk çabuk.
Aa Tahsin.
Kalk, hesap ver bana, kalk.
Ne oluyor Tahsin? Bağırma dur. Gerçekten hasta.
Başı.
Tansiyonu çıkmış. Dil altı verdim şimdi.
İşte buyurun evlat. Ben can veriyorum burada. O hesap soruyor.
Konuşma sen Cevriye teyze. Yorma kendini.
Dokunacak bir şey mi yedin? Ne yaptın?
Ah.
Söyleyeyim mi? Tuzlu ayran içmiş.
E aşk olsun.
Başım dönüyordu. Tansiyonum düştü sandım. Birkaç bardak içtim. Ne bileyim.
Kaç bardak kaç?
Ee, üç dört falan.
Bir sürahi.
Bile bile hasta ettin kendini değil mi? Hesap vermemek için.
Bu da hesapla bozmuş.
Göz kulak olursun değil mi? Benim İstanbul'a gitmem lazım.
Merak etme, git sen.
İyileş, öyle konuşacağız seninle.
Baba nereye?
Fikret ablanızı almaya.
Oley!
Şahitsiniz değil mi? Hasta annesini bırakıp karısına koşuyor. Ölsem umurunda değil. Varsa yoksa Fikret.